Ben burada bulunmanızdan rahatsız değilim. Eğer ortada başka bir plan, sır kalmadıysa benim için geçmişte kalan geçmişte kalmıştır. Eğer Ceylan için de öyleyse, geçmiş geçmişse
Hani çocuklarımız düştüğünde geçti deriz ya. Aslında hiç geçmemiştir. Yeni başlamıştır. Çocuk daha yeni düşmüştür.
anlamadım.
Hepimiz için yeni başlıyor. Çocuklarımız daha yeni düştü. Bizim için geçmişin geçmişte kalmasının ne önemi var?
Şu önemi var. Birbirimize güven duyabiliriz. Birbirimizin elinden bir şey alacağız diye tehdit etmeyiz. Birbirimizin kucağına bomba koymayız. Eğer bir gün çocuklarımız düşerse, ki inşallah düşmez, oturup onların yaralarını sararız. Neticede anneyiz.
Zeynep'in yarasını sarabildin mi?
Kızımı bağrıma sarabildim ya. Gerisi de sonra.
Benim oğlum babasının yolundan gitmeye karar verdi. Hepinizin bildiği gibi. Ben neyi bağrıma sarayım?
Alparslan bu kararı verdiğinde sen neye sarıldın Handan abla?
İyi olmalarını ummaktan başka sarılabilecek bir şey yoktu. Hayriye anne evlat kaybetti. Biz üçümüz benzer şeyler yaşadık. Bizimkiler ölmedi çok şükür. Ama bu korkuyla yaşamaya devam edeceğiz.
Belki sizin yanınızda konuşmak bana düşmez ama konuşmazsam çatlayacağım.
Buyur çatla Mübeccel.
Sağ ol Emine abla. 2 yıl önce Hızır abi patronlar masasında oturuyordu. Tipi abiyle birlikte. Geriye kalan 10 kişi de bizden değildi. Şu anda o masada İlyas, Alparslan, Ateş, Fikret abi de oturuyor. Belli ki bu gidişle Hızır Ali de oturacak. Devletin bizi böylesine desteklediği bir ortamda benim servetin gözlerinin içi parlıyor. Türkiye biziz Mübeccel, Orta Doğu biziz, hatta dünya biziz Mübeccel derken siz neyi kaybetmenin derdindesiniz?
Evlatlarını.
Servet senin olsa ne olur? Evlat bu evlat.
Kim bize bir şey yapabilir Emine Hanım? O masada kaç kişi olduğumuzu saymıyorlar mı?
Sayıyorlar mı Becel? Saydıkça da bileniyorlar. Sen sayıyorsun, Servet sayıyor da. Düşmanlarımız saymıyor.
Ben dua ediyordum size rağmen.
Niye rağmen?
Anlatacağım. Siz ha buraya üçünüz anasınız. Uşaklarımıza bir şey olmasın diye birbirinizle pazarlık yapaysınız. Siz kimden pazarlık yapaysınız? Bana onu söyleyin. Benim iki uşağım, 5 torunum, bir sürü de yeğen torunum var. Hele deyin bana onun ismini. Ben de ondan pazarlık yapayım. Belki duam değil, pazarlığım kabul olur.
Anne, dua edin diyorsun. İyi diyorsun da. Burada bütün anneler aynı şey için kaygılanırken, çocuklarımıza bir şey olmasın derken, ben niye anne olayım?
Ha buna ne oluyor ki?
Haksız mı anne? Lütfiye.
He abla.
Esra'ya bak, çok kötüyse kızlar yalnız bırakmasın.
Anam bir laf mı etti Can'a?
Anadır da eder. Hadi. Bir şey mi istedin?
İstesen verecek misin?
Olmuyor değil mi? Beni sinir etmesen olmuyor.
Olmuyor. 20 yıldır ben sinir oluyorum. Günde 20 dakika ya.
Ceylan. Diyeceğim şu. Oğlun kızımın hayatını kurtardı. İnan bir ömür ne kabullenmeyi ne yüzünü görmeyi düşünüyordum. Ama bil ki Hızır'ın oğlu benim de oğlumdur.
Teşekkür ederim. Ama sen böyle yapınca benim de sinirim bozuluyor. Ben en iyisi Hayriye Hanım'a bulaşayım. Oğlunu alırım diye.
Ha, alırsın.